Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde trigonometrik denklemler konusunu işleyeceğiz. Sinüs x fonksiyonuyla başlayalım. Sinüs x eşittir sinüs alfa ise x bir yani birinci kökümüz eşittir alfa artı iki k pi ya da alfa artı üç yüz altmış k'dır. İkinci kökümüz ise pi eksi alfa artı iki k pi ya da yüz seksen eksi alfa artı üç yüz altmış k'dır. Gelin bunu beraber bir örnekle pekiştirelim. Sinüs x eşittir bir bölü iki ise eğer sinüs x eşittir sinüs B, sinüs ne zaman bir bölü iki idi? Sinüs otuzdu değil mi? E, radyan cinsinden verildiği için o zaman sinüs pi bölü altı olarak yazabilirim. Sinüs otuz da yazabilirsiniz bu arada, fark etmez. x bir eşittir pi bölü altı artı iki k pi ya da otuz artı üç yüz altmış k diyebilirsiniz. Burada kullanacağımız denklem şurasıdır. Çünkü bize radyan cinsinden verilmiş. x iki ise pi bölü e, pi eksi pi bölü altı artı iki k pi. E, diğer, diğer kısmı yazmayacağım. K yerine sıfır yazarsam eğer x birimiz ne gelir buradan? Pi bölü altı gelir. bir yazarsam pi bölü altı artı iki pi. Pi bölü altı artı iki pi'miz sıfır iki pi aralığında olmadığından dolayı burası bizim kökümüz değildir. Şuradan devam ediyorum. K yerine sıfır yazarsam beş pi bölü altı olur. bir yazarsam beş pi bölü altı artı iki pi olur. iki pi'den büyük olduğu için, yani şu aralığın dışında kaldığı için burası bizim kökümüz değildir. Bir sonraki örneğimize bakalım. Sinüs dört x artı pi bölü üç eşittir kök üç bölü iki denkleminin sıfır pi aralığındaki köklerine bakıyorsak eğer, o zaman sinüs dört x artı pi bölü üç eşittir kök üç bölü iki ise eğer, sinüs ne zaman kök üç bölü iki idi? altmıştaydı değil mi? O zaman sinüs pi bölü üçtür. Çünkü bize radyan cinsinden verilmiş. O zaman dört x artı pi bölü üç eşittir pi bölü üç artı iki k pi'dir. Şuradaki pi bölü üçler gider. O zaman şuradan ne gelir? Her tarafı dörde bölersem x bir eşittir iki, k pi bölü iki olur. Diğer, diğer denklemimizi kuralım. Yani şunu kullanacağım bu defa. Bu defa bunu kullanacağım. dört x artı pi bölü üç eşittir Pi eksi pi bölü üç artı iki k pi olur. Pi'den pi bölü üç çıkarsa iki pi bölü üç, pi bölü üçü diğer tarafa yolladım. Pi bölü üç oldu tekrardan. O zaman dört x eşittir pi bölü üç artı iki k pi. Her tarafı dörde böldüm. X iki eşittir pi bölü on iki artı k pi bölü iki olur. O zaman şu iki denklemde, şu iki denklemde k'lara değerler vermeye başlayalım. O zaman x bir, k yerine sıfır yazarsam sıfır olur. bir yazarsam pi bölü iki olur. iki yazarsam pi olur. üç yazarsam üç pi bölü iki olur. üç pi bölü iki sıfır pi aralığında olmadığından dolayı burası bizim kökümüz değildir. O zaman ikinci denklemimize geçelim. K yerine sıfır yazdım. Pi bölü on iki oldu. bir yazdım. Pi bölü on iki artı pi bölü iki. üç, üç yazalım bu defa. Pi bölü, e, pardon iki yazalım bu defa. Pi bölü on iki artı pi oldu. Şurası pi'den büyük değil midir? Evet. O zaman bu aralıkta değildi. Bu aralıkta değilse köküm de değildir. O zaman köklerim bir şu gelir, bir şu gelir, bir de bunlar gelir. O zaman köklerimizi yazalım. Kökler eşittir sıfır pi bölü iki pi, pi bölü on iki. Şuradan payda eşitledim. yedi pi bölü on iki olur. Şu denklemin köklerine bakalım. Sinüs x artı sinüs x artı on eşittir. Kök üç bölü iki ise eğer, kök üç bölü iki neydi sinüste? altmıştı değil mi? O zaman sinüs altmış yazdım. Çünkü bize derece cinsinden vermiş. Dikkat edersen şuradaki on var. O yüzden dereceyi kullandım bu defa. X artı on eşittir altmış artı üç yüz altmış k. O zaman x birimiz ne olur? Onu diğer tarafa yolladım. elli artı üç yüz altmış k'dan k yerine sıfır yazdım. elli oldu. bir yazdım. dört yüz on oldu. dört yüz on sıfır üç yüz altmış aralığında olmadığından dolayı dört yüz on bizim kökümüz değildir. O zaman kökümüz nedir? ellidir. İkinci denklemimize bakalım. x iki eşittir. Yani, e, x artı on eşittir yüz seksen eksi altmış artı üç yüz altmış k. Şurası yüz yirmi yapar. Onu attım. yüz on oldu. O zaman x iki eşittir yüz on artı üç yüz altmış k. K yerine sıfır yazarsam yüz on derece yapar. bir yazarsam üç yüz, üç yüz altmış artı yüz ondan dört yüz yetmiş yapar. dört yüz yetmişimiz şu aralıkta olmadığından dolayı kök değildir. O zaman köklerimiz yüz on ve elli derecedir. Bize kökler toplamını sormuş. O zaman elli artı yüz ondan kaç olur? yüz altmış olur.
Diğer konu, diğer kısma geçelim. Kosinüs x fonksiyonunun çözümüne bakalım bu defa. Kosinüs x eşittir cos alfa ise x bir eşittir alfa artı iki k pi. Bu da eşittir alfa artı üç yüz altmış k. Dikkat ederseniz sinüste de aynı şey vardı. Farklılık sadece x ikide vardı. Kosinüs ve sinüs için konuşuyorum. X ikimiz e, eksi alfa artı iki k pi ya da eksi alfa artı üç yüz altmış k'dır. Bunu unutmuyoruz. Bu önemli. Bir örneklem pekiştirelim bunu. Eksi, e, kosinüs eksi bir bölü iki eşittir sıfır denkleminin sıfır iki pi aralığındaki kökleri bize sorulmuş. O zaman eksi bir bölü iki denklemin diğer tarafına attım. Kosinüs x eşittir bir bölü iki. Kosinüs ne zaman bir bölü iki idi? altmışlarda değil mi? Pi'li verdiği için ne yapacaktım ben? Radyan cinsinden yazacaktım. O zaman kosinüs otuzumuz nasıl yazılır? Pardon, altmışımız nasıl yazılır? Pi bölü üç olarak yazılır. O zaman x bir eşittir pi bölü üç artı iki k pi'dir. K'ya sıfır yazdım. Denklemin kökleri pi bölü üç oldu. bir yazdım. Pi bölü üç artı iki pi oldu. Şurası iki pi'den büyük olduğu için kök olmuyordu. Diğer kökümüze bakalım. X iki eşittir pi, e, pardon, eksi pi bölü üç artı iki k pi. O zaman k yerine sıfır yazarsam eksi pi bölü üç olur. bir yazarsam eksi pi bölü üç artı iki pi. üç yazarsam, e, pardon iki yazarsam eksi pi bölü üç artı dört pi olur. Eksi pi bölü üç şu aralıkta olmadığı için kök değildir. Eksi pi bölü üç, iki pi daha kaç yapar? Şuraya yazalım. beş pi bölü üç olur. Doğru mu? Ee, şu, bir de şuraya hesaplayalım isterseniz. on iki, on bir pi bölü üç oldu. on bir pi bölü üçümüz şu aralıkta olmadığından dolayı kök değildir. O zaman köklerimiz beş pi bölü üç ve pi bölü üçtür. Yani pi bölü üç ve beş pi bölü üçtür. Diğer bir sorumuza bakalım. Kosinüs üç x artı yirmi eşittir sinüs iki x artı kırk. En küçük pozitif kökü bize sorulmuş. Şimdi bir tarafta kosinüs var, diğer tarafta sinüs var. O zaman birinden birini diğer cinsinden yazmam lazım. Yani şunu demek istiyorum. Kosinüsü istersem sinüs cinsinden, sinüsü istersem kosinüs cinsinden yazmam gerekiyor. Kosinüs konusunu işlediğimiz için sinüsü kosinüse çevirmek istiyorum ben. Sinüs iki x artı kırk. Ben şu içerideki açıyı doksandan çıkartınca kosinüse dönüşmüyor muydu? Evet. O zaman yapalım beraber. Kosinüs üç x artı yirmi eşittir sinüs iki x artı kırk ise şu ifade ne eşitti? Kosinüs doksan eksi doksan eksi iki x eksi kırktır. Doğru, artı kırktır. Doğru mu? Şu parantez içinde olacak.
O zaman yapalım. Şu iki ifade birbirine eşitti. O zaman yazıyorum. Kosinüs üç x artı yirmi eşittir kosinüs kosinüs elli eksi iki x oldu. O zaman kosinüsün formülünü hemen kullanalım. üç x artı yirmi eşittir elli artı eksi iki x artı üç yüz altmış k. Buradan iki x'i diğer tarafa yolladım. yirmiyi diğer tarafa yolladım. Ne geldi? X birimiz, beş tane x'imiz eşittir otuz artı üç yüz altmış k. Her tarafı beşe böldüm. O zaman x birimiz ne oldu? altı artı yetmiş iki k oldu. Diğer, diğer denklemimize bakalım. üç x artı yirmi. Şuranın eksilisiydi değil mi? Çünkü şurası artık bizim için alfaydı. iki x eksi elli artı üç yüz altmış k. iki x'i diğer tarafa yolladım. yirmiyi diğer tarafa yolladım. Buradan x ikimiz ne geldi? Eksi yetmiş artı üç yüz altmış k oldu. Ben buradan k'ya değer verirsem x bir için konuşuyorum şu an. X birimiz altı olur. bir yazdım yetmiş sekiz olur. iki yazdım yüz kırk dört, altı daha yüz elli olur. Böyle devam eder. Çünkü bize bir aralık verilmemiş. x ikiye bakalım. Eksi yetmiş olur. Ee, bir yazdım. üç yüz altmış artı eksi yetmişten iki yüz doksan olur. Şu sonsuza kadar gider. Bize neyi sormuş? En küçük pozitif kökü. En küçük pozitif kökü kaç? altı. O zaman cevabımız nedir? altıdır. Şimdi tanjant x fonksiyonunun çözümüne bakalım. Tanjant x ve kotanjant x fonksiyonlarının çözümleri aynıdır. Ve çok da kolaydır aslında. Tek bir çözümü var çünkü. Tanjant x eşittir tanjant alfa ise x eşittir alfa artı k pi, yani alfa eşit alfa artı yüz seksen k oluyor. Hemen şuradan notumu alayım. Devam edelim. Formülümüz şurada kalsın. Örnek çözelim. Formülümüz şurada kalsın. Örnek çözelim. Formül görünüyor değil mi? Evet. O zaman şu örneği beraber çözelim. Tanjant iki x eşittir kök üç denklemi sıfır iki pi aralığındaki kökleri bize sorulmuş. O zaman tanjant iki x eşittir kök üç ise tanjant ne zaman kök üçtü? Tanjant ne zaman kök üçtü? altmıştı değil mi? Radyan cinsinden verildiği için o zaman tanjant pi bölü üç yazarım ben. O zaman iki x eşittir pi bölü üç artı k pi'den her tarafı ikiye böldüm. Ne geldi? X eşittir pi bölü altı artı k pi bölü iki oldu. O zaman k yerine sıfır yazarsam köklerimiz ne oldu? Pi bölü altı, bir yazdım. Pi bölü altı artı pi bölü iki.
iki yazdım. Pi bölü altı artı pi. üç yazdım. Pi bölü altı artı üç pi bölü iki. dört yazdım. Pi bölü altı artı iki pi oldu. Şurası iki pi'den büyük olduğu için o zaman aralığımızda değildir zaten. O zaman kökümüz değildir. Kökleri hangileridir? Pi bölü altı, pi bölü altı artı pi bölü iki, pi bölü altı artı pi, pi bölü altı artı üç pi bölü ikidir. Şu denkleme bakalım. Tanjant x artı on çarpı tanjant kırk eksi iki x eşittir bir denkleminin sıfır iki pi aralığındaki kökleri bize sorulmuş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben şunu hatta hatta aynen, aynen şunu payda yollayalım. Tanjant x artı on eşittir bir bölü tanjant kırk eksi iki x oldu. Doğru mu? Şurası kotanjant kırk eksi iki x değil miydi? Kotanjant kırk eksi iki x'ti. Tanjanttan kotanjanta nasıl yapacaktık? Sinüs ve kosinüs de aynı şeyi az evvel göstermiştim. Şu açıyı doksandan çıkaracaktım değil mi? Tanjantı kullandığımız için şu an. Tanjant x artı on eşittir doksandan çıkardım. Tanjant elli artı iki x oldu. Doğru mu? O zaman x artı, hatta şunu kullanırsak daha kafanız hiç karışmaz. iki x artı elli eşittir x artı on artı yüz seksen k olacak. O zaman x'i diğer tarafa yolladım. elliyi diğer tarafa yolladım. X eşittir eksi kırk artı yüz seksen k oldu. K yerine şimdi değerler vereceğim. Köklerimizi o zaman bulalım. Ee, K yerine sıfır yazdım. Eksi kırk. bir yazdım yüz kırk. iki yazdım. üç yüz altmıştan kırk çıkarsa üç yüz yirmi. üç yazdım. beş yüz kırktan kırk çıkarsa beş yüz oldu. sıfır iki pi yani sıfır üç yüz altmış aralığında eksi kırk bu aralığa dahil mi? Hayır. yüz kırk dahil mi? Evet. üç yüz yirmi dahil mi? Evet. beş yüz dahil mi? Hayır. O zaman köklerimiz nelerdir? yüz kırk ve üç yüz yirmidir. Şimdi kotanjant x denklemi, kotanjant x denkleminin çözümüne bakalım. Kotanjant x ve tanjant x'in aynı olduğunu söylemiştim zaten. Kotanjant x eşittir kotanjant alfa ise buradaki köklerimiz x eşittir alfa artı kp ya da alfa artı yüz elli k'dan bulunabilir. yüz seksen k'dan bulunabilir. O zaman şu denklemi beraber çözelim. Kotanjant x eşittir bir bölü kök üç Kotanjant ne zaman bir bölü kök üçtü? Kotanjant ne zaman bir bölü kök üçtü? E, altmıştaydı değil mi? Bize radyan cinsinden verildiği için o zaman kotanjant pi bölü üç yazıyorum altmış yerine. O zaman x eşittir pi bölü üç artı k pi olur. K yerine değerler yazıyorum. K yerine değerler yazıyorum. E, pi bölü üç oldu. bir yazdım. Pi bölü üç artı pi oldu. E, iki yazdım. Pi bölü üç artı iki pi oldu. Şurası artı. Şu iki pi'den büyük olduğu için o zaman aralığa dahil değildi. O zaman kök değildi. O zaman köklerimiz nelerdi? Pi bölü üç ve pi bölü e, pi bölü üç artı pi'di. Bize kökler toplamını sormuş. O zaman pi bölü üç artı şurası dört pi bölü üçtü. dört pi bölü üç eşittir ne geldi? Ne geldi? beş pi bölü üç oldu. E, bu defa karışık örnekler çözelim. bir artı kosinüs iki x artı kosinüs x eşittir sıfır denkleminin sıfır denkleminin e, sıfır pi aralığındaki köklerine bakalım. Kosinüs iki x'te ben bu tarz denklemlerde ilk yapacağım şey yarım açı formülünü kullanmaktır. bir artı burası iki tane kos kare x eksi bir artı cos x eşittir sıfır. Şu birler gider mi? O zaman denklem ne hale geliyor? Cos x parantezine alırsam eğer iki tane cos x artı bir olur. Eşittir sıfır. O zaman şurada bu denklemin sağlanabilmesi için kosinüs x'imiz sıfır olur ya da iki tane kosinüs x artı birimiz sıfır olur. Yani kos, iki tane cos x'imiz eksi bir olması lazım. Şuradan ne geliyor? Bakalım bir önce. Cos x'imiz eksi bir bölü iki olur. Doğru mu? O zaman şu denklemleri ayrı ayrı çözmemiz lazım. x bire bakalım. Kosinüs ne zaman sıfırdı? doksanda değil mi? O zaman pi bölü iki artı iki k pi. x ikimiz neydi peki? E, x iki eşittir eksi pi bölü iki artı iki k pi'di. Doğru mu? Şuradan k'ya değerler veriyorum x bir için. x bir eşittir. K yerine sıfır yazarsam pi bölü iki olur. bir yazarsam pi bölü iki artı iki pi oldu. Şurası sıfır pi aralığında olmadığından dolayı o zaman kök değildir. Bunu almadım. x ikiye bakalım şimdi bu, bu aralıkta. sıfır yazdım eksi pi bölü iki. bir yazdım eksi pi bölü iki artı iki pi oldu. Şurası kaç yapar? E, dört, üç pi bölü iki yapar.
üç pi bölü iki. sıfır pi aralığına dahil mi? Hayır. O zaman bu benim köküm değil. Eksi pi bölü iki aralığımıza dahil mi? Hayır değildir. O zaman buradan bir kök gelmedi. Şimdi şu denkleme bakalım. Kosinüs eksi bir bölü iki. Kosinüs ne zaman eksi bir bölü iki idi? yüz yirmide değil mi? O zaman kosinüs x eşittir cos yüz yirmi. Radyan cinsinden yazmam lazımdı. Cos yüz yirmi nasıl yazılıyordu? iki pi bölü üç müydü? Evet. O zaman x bir eşittir iki pi bölü üç artı iki k pi. x iki neydi peki? Eksi iki pi bölü üç artı iki k pi oldu. O zaman k'ya değerler verelim. x birimiz ne oldu? iki pi bölü üç. bir verdim. iki pi bölü üç artı iki pi oldu. Dikkat edersen ne bu ne bu sıfır, sıfır pi aralığındadır ne de şu. O zaman buradan bir kök gelir mi? Hayır, gelmez. x ikiye bakalım. x iki eşittir sıfır yazdım. Eksi iki pi bölü üç. bir yazdım. Eksi iki pi bölü üç artı iki pi oldu. Şurası aralığa dahil değil. Şurası da aralığa dahil. O zaman buradan da bir kök gelmedi. Tek kökümüz o zaman nedir? Pi bölü ikidir. Başka da bir kök değil. Çıkmış L Y S iki bin on yedi sorusu. Pardon. Kosinüs beş x eşittir kosinüs üç x artı çarpı kosinüs iki x verilmiş. Burada dikkat ederseniz kosinüsün toplam fark formülünü kullanabilirim. O zaman kosinüs beş x ben istersem eğer şöyle yazamaz mıyım? Kosinüs üç x çarpı kosinüs iki x eksi sinüs üç x çarpı sinüs iki x. Ben kosinüs beş x yerine şu ifadeyi yazarsam, şu ifadeyi yazarsam, yazalım. Dikkat edin, şu x'e eşit oluyor. O yüzden zaten böyle bir parçalanışa geçtim. O zaman kosinüs üç x çarpı kosinüs iki x eksi sinüs üç x çarpı sinüs iki x eşittir kosinüs üç x çarpı kosinüs iki x oldu. Doğru mu? Şurasıyla şurası gitti mi? O zaman sinüs üç x çarpı sinüs iki x eşittir sıfırdır. O zaman buradan ne olur? Sinüs üç x'imiz sıfırdır ya da sinüs iki x'imiz sıfırdır. Doğru mu? O zaman önce şu denklemi çözelim. Sinüs üç x eşittir sıfır ise eğer x, e, üç x'imiz eşittir sıfır artı sıfır artı e, sıfır artı iki k pi. Doğru mu? Her tarafı üçe böldüm. x bir eşittir iki k pi bölü üç oldu.
İkinci kökümüze bakalım. üç x eşittir pi eksi sıfır artı iki k pi'ydi. Her tarafı üçe böldüm. X iki eşittir pi bölü üç artı iki k pi bölü üç oldu. Doğru mudur? Şuradan hemen k yerine sıfır yazdım. X birimiz ne geldi? sıfır geldi. bir yazdım. iki pi bölü üç geldi. iki yazdım. dört pi bölü üç geldi. üç yazdım. iki pi geldi. Dikkat edersen iki pi ve sıfır aralığa dahil değil. O zaman ben şu x'ini çıkardım. Köklerim demek ki buradan şu x'i geldi. x ikiye bakalım şimdi. E, sıfır yazdım. Pi bölü üç geldi. bir yazdım. Pi bölü üç artı dört pi bölü üç. iki yazdım. Pi bölü üç artı dört pi bölü... E, pardon burada yanlış yaptım. bir yazmıştım. iki pi bölü üç oldu burası. Burası dört pi bölü üç yaptı. üç yazdım. iki pi geldi. Yani pi bölü üç artı iki pi geldi. Şurası aralığa dahil olmadığı için almadım. Şuraya bakalım. beş pi bölü üç. Evet bu aralıkta. Pi bölü üç evet bu aralıkta. O zaman şu üçü de bizim köktü. Bizim için köktü. O zaman diğer denkleme bakalım. Sinüs iki x eşittir sıfır ise sinüs iki x eşittir sıfır ise iki x eşittir sıfır artı iki k pi. X birimiz ne geldi o zaman buradan? K pi geldi. x ikiyi bulalım bir de, bir de buradan. iki x eşittir pi artı k pi. iki k pi. ikiye böldüm. X iki eşittir pi bölü iki artı k pi oldu. Şuradaki hatta şuraya x üç diyelim, x dört diyelim, kafamız karışmasın. X üç ben k yerine sıfır yazarsam sıfır geldi. bir yazarsam e, pi geldi. iki yazarsam iki pi geldi. Şu aralığa dahil mi sıfır? Hayır. iki pi dahil mi? Hayır. O zaman x dörde de bakalım. Karışmasın. x dört. x dört e, k yerine sıfır yazarsam pi bölü iki olur. bir yazarsam pi bölü iki artı pi olur. iki yazarsam pi bölü iki artı iki pi olur. iki pi bu aralığa dahil olmadığı için o zaman şunu da almıyorum. O zaman bu aralıktan gelen köklerim pi, pi bölü iki ve pi bölü iki artı pi'dir. Ortak olan köklerim var mı benim? Yok. O zaman kökler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanedir. Yanlış yapmadıysam eğer. iki bin on sekiz A Y T sorusu var. Ve yerim kalmadığı için şuradan çözmek istiyorum. iki bin on sekiz A Y T sorusu. iki bin on sekiz A Y T sorusu. Ee, sinüs x çarpı kosinüs x bölü kosinüs x çarpı sinüs x.
Burası artı pardon. Eşittir sinüs x eksi kosinüs x bölü iki. Şimdi bu tarz denklemlerde ilk yapacağımız şey nedir? İçler dışlar çarpımı yapmaktır. O zaman iki tane sinüs x çarpı kosinüs x eşittir sin kare x eksi kos kare x'tir. Şurası neyin açılımıydı? Neyin yarım açısı? O zaman sinüs iki x'in değil mi? Şurası peki? Eksi parantezine alırsam dikkat et. Kosinüs iki x olur. O zaman her tarafı kosinüs iki x'e bölelim. Sinüs iki x bölü kosinüs iki x eşittir eksi bir oldu. Sinüs iki x bölü kosinüs iki x nedir? Tanjant iki x'tir değil mi? Tanjant iki x eşittir eksi bir ise eğer tanjant ne zaman eksi birdi? Ee, yüz otuz beş dereceydi değil mi? Evet, yüz otuz beş derece. O zaman tanjant e, yüz otuz beş derecemiz üç çarpı pi bölü dört. Yanlış değilimdir umarım. iki x eşittir üç pi bölü dört artı k pi diyorduk. Her tarafı ikiye böldüm. X eşittir üç pi bölü dört artı e, pardon üç pi bölü e, üç pi bölü sekiz artı k pi bölü iki oldu. O zaman k yerine sıfır yazalım. Köklerimiz üç pi bölü sekiz oldu. bir yazdım. üç pi bölü sekiz artı pi bölü ikidir. O zaman köklerimiz şuradan bakalım. dört. dört ile çarptım. Burası ne geldi? yedi pi bölü sekiz oldu. Şuradan ne geldi? üç pi bölü sekiz oldu. Bize neyi sormuş? Denklemi bu aralıktaki kökleri sormuş. Evet, ikisi de bu aralıkta mı? Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere.